Bu ne hal? Beach'e mi gidiyorsunuz? Denize falan mı gireceksiniz? Hayırdır?
Yani Turgut amca görürse Hande'yi alıp denize gidiyoruz deriz gibi düşündük.
Ha, babam da yer bunu zaten.
Güneş kremi alalım. Deniz yatağı. Bronzlaştırıcı sen seversin, öyle ikna ederiz. Ne diyorsun?
O kadar hazırlık yapmışken denize de gidelim istersen kardeşim.
Çok iyi fikir. Oğlum yazın ortasındayız. Daha ayağımızı suya sokmadık.
Derdim bu mu gerçekten Kıvanç şu an?
Evet.
Hakikaten sizin derdiniz ne ya? Hı? Ne işiniz vardı orada?
Asıl soru, Zeliş'in orada ne işi vardı Hande'cim? Hayırdır? Sen bizi ayakta mı uyutuyorsun?
O kıza Mehmet'in nişanlısı olduğumu söyleyecektim. Ne var bunda?
Ne mi var? <laughs> Ne var dedi Kıvanç, duydun mu?
<gasps> Duydum. Ne var biliyor musun? Kan, gözyaşı, öfke, ihtiras.
Her şeyden önce ihanet var.
Ne ihaneti ya? Saçmalamayın. Bir ihanete uğradıysa o benim, farkında mısınız? Hala nişanlısıyım ben Mehmet'in. Yani tamam, okey. Söz verdim. Mehmet'e travma yaşatmamak için ona hiçbir şey söylemiyorum, okey. Ama yani o kız da fazla dolaşıyor Mehmet'in etrafında. Ben de nişanlısı olduğumu söyleyecektim. Ne sakıncası var? Evet, size soruyorum. Ne sakıncası var nişanlısı olduğumu söylememin?
Yani sakınca demeyelim de
De ne gerek var diyebiliriz mesela.
Var bence, var. Söyleyelim de fazla umutlanmasın. Değil mi? Neyse, ben zaten gidip konuşacağım en yakın zamanda o Zeliş denen kızla. Ya siz de öyle fazla fırıl fırıl dönmeyin etrafta. Sizin tarafınız benim yanım değil mi bebişkolar? Hı? Unutmadınız değil mi?
Hiç unutur muyuz?
E tamam, güzel. Öpüyorum o zaman.
ya ciddi denize mi girsek ya?
Olabilir lan aslında.
Evet abi, Mehmet'in peşine yorulmadık mı zaten?
Sen mi yoruldun, ben mi yoruldum belli değil.
Gel ya.
Gel kızım gel. Gel.
Buyur babacığım.
Geç otur bakayım şöyle.
Oturayım.
Hı. Ne yapıyorsun kızım?
Ne yapayım baba? Aslı'nın yanından geliyor.
Onu mu diyeyim? Bu ara yani. Ne yapayım acaba? Çünkü ne yaptım ben anlamayayım. İlk defa da başıma geldi, şaştım kaldım. Ne edeceğimi kestiremeyeyim.
Bir şey yapmayayım baba.
Yapayım kızım. Yapayım. Ne işin vardı o restoranda?
Şey baba.
Ney kızım? Ney?
Ben öyle içeriği merak ettim. Baktım hazırda kimse de yok. Bir bakayım dedim uzaktan.
Uzakta ne mi? Hiç böyle merakların yoktu. Kız kim?
Hangi kız?
Zeliş.
Ya babacığım ben ne bileyim o kız kim? Öyle biz içeride çarpıştık. Sonra zaten böyle bir garga tulumba polisler geldi. Bizi getirdi.
He. Hey Allah'ım ya. Hey Allah'ım hale bak. Ben bugün kızımı karakoldan topladım. Olacak iş mi? Tamam deliydin doluydun gene ama. Şimdi başka rüzgar esiyor başında. Bileyim ben.
Ne alakası var baba ya?
Var kızım. Var da. Ba demeyin. Ata binmen bile değişti. He. Eskiden bir aşkla binerdin, neşeyle sürerdin, koşturur giderdin. Şimdi kaçar gibi gideyim. Kimden kaçayım acaba? Hı? Mehmet Efendi'den mi?
Ne alakası var baba ya?
Ne bileyim kızım. En yeni o geldi ya buraya. Ondan sonra böyle değiştin sen.
Baba, kimmiş o beni değiştireymiş? Yani gaza falan durumlarından düştü tepemize. Bundan dolayı.
Hmm.
Kız ne edin gecenin bu saati burada? He? Ana! Bu mecmualar ne parçık pinçik? Kız delirdin mi?
He, delirdim Fiko. Vallahi bak, öyle böyle delirmedim. Bak, kendime çakma düğün albümü hazırlayayım. Al, bak.
Kız vallahi alemsin ha. Yalnız gelinlik de çok yakışmış kız.
Yakıştı.
Şş, Hüsnü, hadi bırak şunları da odamıza gidelim. Eski günleri yad etmeyelim mi ha karıcığım? Gel. Gel karıcığım.
Etmeyelim Fiko. Etmeyelim Fiko'cum. Ayrıca bana karıcım marıcım deyip durma. Ben senin karın marın değilim.
Allah Allah, ben kaç yıldır kimle evliyim acaba?
Kimle mi evlisin?
He.
Sivaslı Hüsnü'yle nikahlısın. Ancak evli filan değilsin Fiko.
O ne demek kız?
Ya Fiko, sen bana evlenme teklif ettin mi?
He. Etmedim.
Gelinlik giydirdin mi?
Yok gidinmedim.
Düğün yaptın mı?
Yapmadım.
Gördün mü Fiko? Biz evli mevli değiliz Fiko. Bana bak Fiko, ben düşündüm taşındım. Sivas'ın örf ve adetlerine göre bundan kelle bana dokanmadan önce mutlaka düğün yapman lazım gelir.
Bunun için biraz geç kalmadım mı acaba Hüsnü? 3 tane çocuğumuz oldu da onu hatırlatırım yani sana. Hadi. Yumuk gözlüm, inat etme, naz etme. Hadi gel odamıza gidelim.
Yok yok, maymun gözünü açtı. Bana dokanma artık Fiko.
Hüsnü, bak aman ha, hadi gel kuzum, hadi gel kız. Kız hadi gel.
Vallahi istemiyorum. Ya vallahi dokanma bana Fiko, istemeyeyim, istemeyeyim diyeyim.
Gel.
Bak sonra sinirleneyim, sonra bana deli deyin. Tamam mı, beni delirtme. Ben istemeyeyim diyeyim bak, bana bak. Yemin ederim burada bir bağırırım. İmdat diye bağırırım, bütün köye rezil olursun ha. Dokanma bana, istemeyeyim. Dokanma diyeyim ya. İmdat!
Oğlum!
Evde yabancı var, imdat!
Kız ne yabancısı? Allah! Ne bu kız? Aa elim, aa elim. Kız Allah karartını kaldırsın. Eski köye yeni adet mi getirdin ya? Allah Allah, aa elim. Ama ben gerçekten yıldım. Gerçekten yıldım, bezdim. Sen görürsün. Yıldım, vallahi yıldım. Vallahi bezdim ya, bezdim ya. Vallahi bezdim, ah bu elim. Ulan ben sana ne yapacağımı bilirim. Ben sana yapacağımı bilirim Hüsnü. Ha.
Ha öyle mi Fiko Bey? Hem suçlusun hem güçlüsün, bir de su gibi üstüne mi çıkmaya çalışıyorsun? Bana bak Fiko, bana bak. Bundan keli sen o yatak odasına yatamazsın. Yastığını yorganı alıp geleceksin. Bundan keli sen burada kanepede yatacaksın anam. Bu ne lan? Bana bak bana. Fiko, bu bardağını çalan da al götür buradan. Senin burada hizmetçin yok, tamam mı? Hele karın hiç yok Fiko. Fiko bitti Fiko. Anladın mı Fiko, bitti. Asıl ben yıldım Fiko. Bitti.
Yok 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 İdris Bey, yüz yüze konuşalım. Yani işte var kafamda bir şeyler daha. Siz de babasınız, ben de babayım. Beni en iyi siz anlarsınız diye. Yani İdris Bey şimdi kapatmam lazım. Yarın obaya bekleyeyim, yan yana konuşuruz. Haydi. Oo, Peri Hanım. Hayırlı akşamlar.
Hayırdır Şakir Beyciğim, hayırdır.
Şakir abi nasılsın, iyi misin? Ne diyorsun, hava mı alayım?
Ha Fikret, hava alayım. Sis yok, pus yok, yağmur yok. Baktığını göreyim. Manzara da güzel olunca.
Şakir abi, nasılsın diyeyim daha, nasılsın?
Seni gördüm, daha iyi oldum Fikret. Ne isteyin? He. Fikret, az dur, az dur. Buyurun.
Fiko'nun bir maruzatı vardı da biz de tam size geliyorduk.
Hı. Öyle mi?
He, çözse çözse Şakir abi çözer dedi. Ondan sana geldik.
Eksik olmayın.
Amin.
Şakir abi.
Ne isteyin Fikret?
Ocağına düştüm Şakir abi, bana yardım et. Sıkıntım büyük.
Böyle... Hayır.
Mevzu benim diyeyim de anlamayayım mı?
Ya sabır.
Şakir abi.
Ya sabır.
Şakir abi. Şakir abi. Şakir abi. Şakir abi.